Bu kum gibi şeyi yine çıkartabiliyor. Bu noktada derin düşüncelere dalıyorum. Halen de tam emin değilim. Ee, öncelikle bunu nasıl yaptığını bir söyleyeyim. Bu teorilerden birisi olmak zorunda değil. Burada merkezi bozuk bir göbek kullanıyor aslında. Yani bence bir tarafı daha geniş olabilir, emin değilim. Böylece bunu şuradan dolayı anladım. Bakın şuradan. Düz zeminde yaparsanız vuruyor, aşağı ses yapıyor. Yani bu bir şekilde buraya düz olmasına rağmen e, aşağı halıya vuruyor. Vurduğu anda da çekiyor. O kadar kuvvetli ki yani halıyı hani bizim nenelerimizin, yaşlarımızın yaptığı gibi halıyı döverek çekiyor olabilir. Bir. İkincisi de halıyı gerçekten kopartıyor olabilir bu fırçalarıyla. Yani halıyı inceltiyor her süpürdüğünüzde. E bu da ikinci teori. Bunlardan ikisinden biri olmak zorunda değil. Bunların her ikisi de olabilir. Şu arka tarafını da takalım. Şimdi arka tarafını da taktık. Dyson elimizde.